Ne yapıyor Furkan, maç mı izliyor?
Bilmiyorum ki.
Geleceğim dedi kalmaya.
Allah Allah. Para yok ya.
Ay tırnağım takılıyor ya.
Recep'le anneanne gibi oldu hayatım. Karı, karı gidince geliyor. <laughs> Değil mi?
Huu.
Pislikler hepsi.
Oh. Ya pijamam da gitmiş Esra. Aa, inanmıyorum. Aa. Tüh. Aa. Çok mu göründü? Anam geldik bitti. Camdan görmüşler ki hep soyun.
Yalan söylüyorlar, ben baktım. Bil, bil, bilhassa baktım görünüyor mu diye.
İnanmıyorum.
İbnelik yapmasına sıçarım ağızlarına.
Doğru söyle. Nasıl? Dur bir dakika.
Hayır, bilhassa ben baktım bilerek. Hiçbir şekilde görünmüyor.
Görünmüyor ka. Hayır hayır görünmüyor.
Görünüyor.
Vallahi görünmüyor.
Onların gittiği yollardan biz elli kere döndük.
Ana Esra baktım diye bak. Bakarım izlerim. Ama yok dedi.
Yusra.
Tam mı göründü? Yok görünmüyor ki.
Tamam, hemen üzülerek söylesinler.
Arkam dönük.
Arkamda kaç tane beyin var söylesinler. Neresinde?
<laughs> Yok be tamam bakarız.
Hayır, yalan söyledikleri zaman hoşuma gitmiyor. Hadi gel.
Keşke şöyle çevirseydik telefonu. E bir dahakine olmaz ki böyle bir şey ya. Kapatayım o zaman bunu, iptal mi edeyim, sileyim mi? Çok be- belirgin mi? Kapatayım sileyim yeniden açayım. Tamam. Kapatayım o zaman. Tamam. Hadi kapatayım.